Arkadaşlar merhaba ve sevgili dayıcığım. Şimdi size bugün Barbie kolamızı açıyoruz. Bebek bu Barbie çıktı bana. Aslında pembe çıkacaktı. Bazen renkler başka oluyor anne. Açıyorum. Durun bir dakika. İçinde yedi sürpriz var. yedi.
Bir kutusu.
Bir kutusu. Şimdi onu çıkartayım.
Yardımcı olayım ben sana.
Hop. Bir bebeğim.
İki bebeğimiz.
Bakalım kağıdına okuyalım. Bir bakalım.
Üç, dört.
Kaçıncı seviye mi?
Pardon, iki tane gitti.
Kaçıncı seviye?
Beş, altı, yedi. Seviyesi yazmıyor.
Hmm, tamam. Bu peruk galiba ya da etek.
Evet, şimdi başlayalım. Bunları sonra açacağız.
Evet. Ah, makasa ihtiyacımız var. Nasıl açacağız?
Şimdi şu kısma kadar su dolduruyormuşuz.
Evet, o kısma kadar anne. Açıyorum.
Sanırım biraz daha su getireceğim. Sen bebeğini açarken ben su getireyim.
Açamıyorum anne.
Tamam, yardımcı olacağım.
Arkadaşlar dayı, arkadaşlar ve dayı, bu bebeği açamıyorum ve makasla açmam gerek. Ama ben makas kullanmıyorum. Hı hı. Bebeğin saçı çok güzel.
İstersen onları en son açalım. Derincim önce
Anne bu ya peruk ya da etek.
tamam tanıtacağız ya, onları en son açalım. Suyumuzu koyalım.
Şu kısma kadar hangi kısım?
Şurada bak.
Oraya. Oraya kadar koyacağım. Oraya kadar gelmek üzere geliyor. Geldi.
Geldi.
Şimdi bebeğimi aç anne. Hmm.
Sen konuşmaya devam et arkadaşlarımla.
Arkadaşlar şimdi suyumuz şuraya kadar geldi. Şimdi hazırım. Ah be, çok güzel.
Oo. <laughs> Şuradan tutup sokalım.
El yapıştı.
Önce bacaklarını şöyle bir salla. Bacaklarını göstereyim. Bekle ama bir dakika.
Arkadaşlar bacakları mavi.
Hadi bakalım.
Aldım.
Önce bir bacaklarını sok, bir sallandır. Çok sokma.
Saçıyorum.
Bir sallandır. Şimdi anneciğim.
Acaba bir suyumuzu soğuk mu yaptık?
Bakayım mı?
Bir dakika bekleyelim bir. Ha, açılıyor Derincim.
Yavaş yavaş.
Evet.
Ver bana.
Salla böyle. Tamamen sokma anneciğim bir.
Sakiyorum. Bir geç. Ah, açılmıyor. Anne sen biraz açabilir misin?
Açılıyor bak. Evet açılıyor. Salla kızım. Ben istersen biraz daha sıcak su getireyim.
Getir bence. Açılıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yavaş yavaş. Açıldı birazcık. Saçları pembe galiba bana yeni çıkıyor. Bilmiyorum ama. Açılmak üzere yüzü. Barbie barbie suyumuz oldu arkadaş. Yüzünü yıkayayım. Yüzü çıkmadı. Çıkıyor. Ne bebeği çıkıyor bana? Bir şey çıktı önünden ama bilmiyorum arkadaşlar.
Hmm, açılmaya başlamış.
Evet, üstü açıldı, yüzleri açıldı.
Bir dakika elleme.
Şemsiye bebek çıkmış.
Tamam.
Şemsiye bebek çıkmış.
Devam et anneciğim sen.
Yıkanıyor. Saçları pembe.
Bir alabilir miyim anneciğim? Bir alabilir miyim? Sen komple soktun.
Peruk. Aa, bu kocaman bir sürpriz. Peruk. Bu ayakkabıları. Bakalım ne çıkacak bize. Şemsiye bebek çıktı arkadaşlar. Saçlarının en sevdiğim renk var saç. Bebek saçlarında pembe en sevdiğim renktir. Bakın. Hmm. Ben ilk önce ayakkabıları açacağım. Ayakkabı şu an. Bu çok büyük bir sürpriz ama açmayacağım bunu. Biraz hemen açacağım.
Biraz suyunu ılıştırmak istiyorum ben Derinciğim, bir saniye.
Ben şey... Hangi bebek çıkmış bana?
Bakacağız anneciğim.
Şemsiye mi?
Şemsiye. Su sanırım biz biraz soğuk. Yani çok da soğuk değildi aslında ama bayağı sıcak su koymak gerekiyor demek ki.
Anne şunu aç, ayakkabıları bunlar.
Evet, şimdi tekrar bir deneyelim.
Aç.
Onları sonra açalım anneciğim. Şunu bir tamamlayalım.
Onun ne olduğunu biliyorum ama söylemem arkadaşlar. Çok sürpriz. Bak. Kepleri var. Burada bir şey var. Altta peruk ve burada da bir şey daha var herhalde. Bu peruk değil ya. Kıyafet. Bununla başlıyorum. Açacağım birazdan.
Heh.
Şemsiye bebek çıkıyor bana. Bana şemsiye bebek çıkıyor. Şemsiye bebek çıktı bana. Ay. Şimdi peruğumdan sana şemsiye bebek çıkmıyor anne aslında.
Hmm. Biraz bu içinde dursun.
Peruğumdan. Biz eşyalarını açalım o sırada.
Evet, eşyalarını açalım, o biraz açılsın. Dur dur dur. Böyle yapma.
Anne onu bir yere çek.
Hayır, böyle dursun ama.
Şunu açıyorum. Hayır anne açma. Ben açayım.
Tamam anneciğim, sen aç.
Aa, bulut bebek çıkmış.
Evet.
Çok istiyordum bulut bebeği ya da yan. İkisinden birini istiyordum. Bulut bebek çıkmış. Şansım yerine gelmiş. Şuradan açıyoruz anne.
Aç anneciğim.
Açıyorum. Yardım etsene, aç. Ayakkabıları bunlar.
Biraz zor açılıyor gerçekten. Hmm, al bakalım.
Ayakkabıları. Oo, şu ayakkabıların güzelliğine bakın arkadaşlar. Anne şu ayakkabıların güzelliğine bak.
Evet anneciğim, çok güzel.
Çok güzeller. Aa, bu ne?
Bakacağız şimdi. Sünger alabilir mi?
Bir tane daha yumuşak bir şey var anne.
Saçını çok merak ediyorum. Açar mısın?
Ah bu saçı değil de.
O süngeri anneciğim.
Yumuşacık.
Yalnız yedi derken ben yedi tane şey sayamıyorum ama bir, iki, üç, dört, beş bebek, altı kavanoz, yedinci kapağı mı oluyor? <laughs>
Süngeri mavi. Oh, süngeri Yavuz şeklinde ve mavi anne bak.
Bunu artık temizleyelim suyun altında.
Alayım.
Çünkü bu açıldı artık arkadaşlar. Bakın böyle.
Son bir sürprizimiz.
Çünkü su hala mavi olduğu için mavilikler bunda kalıyor.
Son bir sürprizimiz kaldı. O da peruk. Açıyorum.
Şimdi getiriyorum ben bunu.
Buyurun. Bıttım, bıttım. Açıyorum. Bir, iki, üç. <laughs> Açamadım. Açamıyorum ha. Arkadaşlar peruğumu çok merak ediyorum. Açamıyorum <laughs> arkadaşlar. Kutusunu çöpe atmıyoruz. Siz de alırsanız Barbie Color kutusunu çöpe atmayın. İçine koyabilirsiniz bazen. Bulut bebek çıktı. Ya da yağmur bebek çıkacaktı. İkisinden birini istiyordum. Bulut bebek çıktı. Peruğumu çok merak <laughs> ediyorum. Aslında bulut bebeğe bakmıştım. Hatırlamıyorum onun peruğunu. Annemin gelmesini bekliyorum. Bu etekli ayakkabılar uyar mı? Evet, güzel. Ayakkabıları çok güzel Barbie'nin arkadaşlar. Topuklular. Anne bir şey diyeceğim. Peruğunun yarısını aç, diğer yarısını ben açayım. Şuradan şu kadar aç.
Tamam. Yalnız öyle kolay kolay çıkmıyormuş. Yani hala var mesela. Yıkadıkça çıkacak herhalde anladığım kadarıyla.
Oh, bu bebek çok güzel. Oh, oh yerim. Ay, bu bebeğin saçları en sevdiğim. <gasps>
Kimin istediği çıktı?
Takıyorum.
Benim istediğim çıktı. <laughs>
Ah.
Bakayım. Güzel takabildin mi? Hayır, takamadım. Bir dakika, saçlarını şöyle alacaksın ama anneciğim. Bak şu içten çıkaracaksın saçlarını. Şuradan tutup
Anne sen de sen bana bir soğuk su getirir.
kafasına geçireceksin. İşte bu kadar.
Soğuk su getir anne. Bir de sıcak su, bakalım ne olacak.
Tamam.
Şimdi gel burada.
Hadi giydir bakalım.
Giydiriyorum. İlk önce üstünü giydirdim.
Sanırım yedi olarak bunu sayıyorlar.
Bebek çok güzel.
Ben şimdi sana su getiriyorum. Bir soğuk su.
Bir de sıcak.
Tamam.
Bakın arkadaşlar eteğini giydirdim sıra ayakkabılarında. Oo, ayakkabıları giyince ne güzel oldu. Değil mi arkadaşlar? Şuradan giydirelim. Çok güzel bir kız oldu. Tarzını sevdim. Ama bu çok güzel bir bebek. Süngerinin güzelliğine bakın, saçlarıyla uyumlu. Bakalım ne olacak? Aa, peruğunu çıkartacaktık. Bir dakika arkadaşlar. Anne peruğunu da çıkarmamız gerek. Bir dakika arkadaşlar. <coughs> Peruğunu çıkarmamız gerek anne.
Tamam anneciğim. Evet, bir tane buzlu su yaptık.
Çıkar.
Bir tane de sıcak su yaptık.
Evet. Bakalım ne olacak?
Şunu şuraya alalım. Ben bunu dökeceğim. Hatırlıyor musun senin e, ne topları vardı?
Ee,
Banyo topları. Onlar gibi şey yapmışlar. Biz de banyo topu kullandığımızda böyle oluyor suyu.
evet. Hazırım.
Evet, hazırız.
Hayır.
Sıcağı mı sokuyorduk, soğuğa mı?
Sağ saktım.
Hadi yap bakalım yüzünü.
Aa, üç oldu.
Aa, evet oldu. Bir daha yap, gözleri değişti bak.
Göz. Evet. Saçlarını da değiştirelim mi?
Şimdi bir dakika. Bir dakika anneciğim. Bir deneyelim.
Saçları ne oluyor?
Saçları ne oluyor bakacağız. Bu saçlarında değişim olmadı anneciğim. Galiba.
Olur mu?
Şöyle yapalım derince. Daha iyi anlarız.
Aa, olmadı.
Evet, sadece makyaj ve yanağında ne çıktı?
Şimdi bir sıcak. Ee, aa, yıldız çıktı.
Yıldız. Evet. Şimdi bir gösterelim yüzünü.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Şimdi tekrar sıcak suya sok bakalım.
Aa,
Bak.
eski renk.
Yıldız gitti ve bir dakika verir misin? Gösterelim. Bir verir misin gösterelim?
Şimdi bakın arkadaşlar gitti frenle.
Yıldız gitti, ruju gitti, gözleri değişti.
Bakın saksıya sakınca geri geldi.
<laughs>
Şimdi sıcak suya sakalım. Hop gitti. Sak geldi. Bakın.
Süngerini sıkalım. Of, buzlar biraz soğuk.
Tamam.
Hmm.
Bir dakika verir misin anneciğim?
Sıcaklığı sürelim.
Bir, bir şey deneyeceğim anneciğim.
Gitti.
Bir dakika anneciğim.
Çok güzel bir oyuncakmış bu. Anne ben şimdi bebeğin yüzüne yapacağım.
Tamam, alabilirsin. Hadi yap bakalım anneciğim.
Hadi sıcak suya bandırdım. Eski. Sonra yap.
Bu dursun, tamam mı anneciğim? Elleme bunu.
Sonra yaptım geldi. Bu kadar arkadaşlar. Bay bay.